Çok harika. Muhteşem. Gerçekten çok büyük. Rengi sağlam. Yapısı hiç bozulmamış bir şekilde. Harika denk geldi. Şöyle koyalım. Ve orada diğer yarısı da duruyor dediğim anda yine aynı büyüklükte olmasa da kalite bakımından sağlam bir yaprak daha geldi. Bir tane yarım, yani biraz bozulmuş. Küçük ve yapısı sağlam. Şurada bulduğumuz büyüğün diğer yüzü duruyor. Onu da sağlam bir şekilde oradan almamız lazım. Evet, bu da diğer yarısı gibi sağlam ve rengi de güzel. Böyle koyalım. Başka güzel yapraklar çıkabilecek mi? Evet. Bir tane daha, hatta burada var. Ve şurada da küçük bir parça var. Gayet güzel. Elimle bir tane daha geldi. Şurada da bir küçük parça. Yani koca kayalar kırıp hiç bulamadığım da oluyor ve karşıda dağda patlama gerçekleşti. Evet. Küçük bir kaya parçasından daha bitirmediğimiz halde bir sürü yaprak bulduk ve çıkmaya da devam ediyor. Bir tane daha.
Bir tane burada gözüküyor ama rengi pek iyi değil. Şurada minik bir yaprak. Evet, çok yine büyük ve kaliteli bir tane daha çıktı. Çok güzel. Burada da diğer yüzü, ikisi bu şekilde karşılıklı. Burada rengi pek de iyi olmayan bir yaprak. Burada 3 yaprak birden var ama renkleri yok. Burada az öncekinin karşılığı. Şurada bir tane daha büyük var ve rengi yok aslında. Güzel bir şekilde geldi. Ve arka yüzünde de bir şey yok. Ama burada bu. Bunun karşılığı olarak burada büyük bir yaprak daha.